Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle iki otistik Roblox oynuyoruz. Ee, şimdiki oynayacağımız oyun, oyunun ismi neydi lan?
Yiğit Friend.
Ne diyorsun oğlum? İngilizce değil, Türkçe.
Sen sadece kabul et. Sen kabul et. Bak şimdi oyunun ismi şu. A Friend. Anladın mı?
Hayır.
Gir o zaman. Şimdi kırmızılar sende, maviler <laughs> bende.
Evet. Tamam. Gel.
Beni niye taşımıyorsun?
<laughs>
Allah.
Şimdi.
Ne ya, niye fırlatıyorsun?
<laughs> What the fuck?
<laughs> Oğlum fırlatmayacaksın. Oraya kadar getir, sonra zaten bende olacak. Ya fırlat. Fırlatma oraya.
Oğlum işte bak.
Allah'ın belası ya.
Lak lak lak. La ben burada yürüyemiyorum.
Fırlatma. Kanka dur bir. Biz çözeceğiz bunu, bekle.
Kanka ben seni bence mavi yere atacağım.
Kanka dur. Arkaya git. Arkaya git. Arkaya git, arkaya git. Gördüm arka gördüm. Dur. Hayır, bırak beni bir. Bırak, bırak. Kanka bırak bir bırak.
Kanka bence şöyle <laughs> yapacağız.
Oğlum bir bıraksana. Kanka hayır, bir bıraksana.
Yok kanka böyle yapacağız ya.
Ya bir ölelim bir.
He.
Ya öyle değil, öyle değil.
Nasıl?
Gel.
He buradan.
Git. Ya bıraksana beni kanka.
<laughs> Çabuk gel çabuk.
Oo. Yeter lan. Burada işleri ben koyarım.
Ne oluyor la?
Aa, dur lan. Mantıklı. Dur.
Sakat ya.
Dur yapacağım.
Ne oğlum ne yapacağım bak şu an yaptın.
Bu ne error merror diyor. Ne yapıyorsun?
Aa beni bırak.
Beni bırak.
Git bas şuna.
Basılı zaten.
Lan dört saniyesi kalmış.
Ya o. Bekle, tekrar basarız.
Çabuk çabuk çabuk. Gel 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 gel.
Bas. Hızlı ol. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Bırak. Ya bıraksana.
Hadi hadi. Şuraya, hayır oraya değil. Oraya değil. Hayır.
Bundan ne oldu? Aa.
Ha şimdi ben seni ça...
Kanka gitsene şu yoldan. Gitsene pembe yoldan.
Ya oğlum Roblox videosu çeken veletlere döndük.
Kız Noti bu işi çözdü ne?
Ya kanka hayır bu arada. Kanka bir de bir. Ben bu arada kolay.
<laughs>
<laughs> Yiğit Yiğit deyip duruyor. Yiğit kim?
Koş koş koş.
Bastım bastım koş.
Göt veren ya, bassana oğlum.
Bastım.
Oğlum sarıya bas.
Bastım koş.
Ananın.
<laughs>
Şerefsiz ya.
Ya nasıl ya?
Adam ol lan.
Ya ben istemez. Allah.
Ee ben şimdi seni fırlatsam.
Fırlatamam. Ya fırlas.
Fırlatamam. No way. No way. No way.
Dur dur. Dur dur yapacağız.
No.
Dur.
Amına koyayım. Ne olur yeter. E, yapma. Eee.
Bekle.
Hayır. Amına koyayım. Kanka, kanka hayır. Lan zıplasana.
Aa, aa.
Aklını feleğini sikim çocuk. Ne oluyor lan? Evet, evet. Şimdi peşimizde galiba bir ruh hastası var. Biz oyuna girdik de.
Bence lambaları takip etmeliyiz.
Bilmiyorum. Gel gidelim.
Kanka hızını harcama.
Haklısın.
Aa, kanka Roblox en fazla ne kadar korkunç olabilir ki?
Yani oğlum velet oyunu ya.
Kelebekler neden ışıklı?
Kanka bunlar kelebek.
Kelebekler ışıklı mı?
Kanka ışık kelebek.
Sen niye benden uzunsun?
<laughs>
Kanka buraya gideceğiz herhalde.
Yok kanka hayır.
Hayır. Yok yok.
Köprüden geçeceğiz kanka gel.
Oğlum bu ses çok rahatsız edici.
Oğlum harbi ya. Ananı s**eyim, tövbe estağfurullah.
Ödüm koptu, ödüm koptu.
Allah. Allah belanı. Be, be, beklemiyordum.
<laughs> Ben, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. <laughs> Ben gidiyorum.
Ben, ben, oğlum beklemiyordum. Of gel gel.
Kanka beyaz ışığı gördüm, gidiyorum ben. Aa, kanka Roblox en fazla ne kadar korkunç olabilir ki?
Oğlum harbi beyaz ışık var lan.
Kanka gidiyor oğlum. Kap dur dursana.
Oh. Kanka beyaz ışığa gidelim mi?
Kanka ben gideceğim zaten.
Manyak. Oğlum bir an çıktı korktum lan. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Kanka bekle.
Oğlum evler nerede? Adam takmadan amına koyayım.
Kanka butterfly bul diyor. Bir şeyler dedi ama tam görmedim. Butterfly ile ilgili bir şeyler dedi. Şimdi tekrar geri döneceğiz herhalde.
Kanka acaba lan bu ne? Acaba şuradaki e, ay, konuşmayı unuttum.
Ne?
Acaba şuradaki kelebekleri mi toplayacağız?
Evet öyle bir şey.
Oğlum bunları nasıl toplayacağız? Kanka bence gel köprüye gidelim. Ben bir daha buradan geçmek istemiyorum ama. Lan neredesin?
Bir şey diyeceğim. Bunlar ışığı takip ediyor olabilir mi? Ya
Gel zaten kendileri ışıklı oğlum, neden takip etsinler?
bir an geliyorlar sanmıştım.
Gel şu köprüden geçelim de ben korkuyorum.
Kanka Sırat Köprüsü gibi bir anda jumpscare yedim Allah çarpsın ya.
<laughs>
Hani yere düşüyorlar falan yani Sırat Köprüsü. Allah'ım tövbe estağfurullah çok kötüydü ya.
Oğlum yukarıdaki ne?
Bu ne?
Ebelik amı.
Ya ben korkuyorum buradan geçerken.
Kanka ben bu sesi daha fazla duymak istemiyorum. Zıplaya zıplaya. Tamam.
Kanka şimdi şu taraftan gidelim. Gelsene oğlum.
Shift'e basmıyorum ben.
Hadi.
Kanka gene bir şey çıkarsa harbi vururum, monitörü vururum.
<laughs> Amına koyayım. Çok korkuyorum.
Oh.
Holy shit.
Oh, yeah. Pardon. Kanka biz nasıl aynı yere dönebiliyoruz ya?
Acaba ikimiz fener yakınca mı gelecekler? Ya da bu fenerleri mi söndüreceğiz? Ne yapacağız la?
Suya girsem. Kanka şurada bir ışık mı var? Bak buraya gittikçe ekran kötüleşiyor.
Neredesin oğlum?
Işık yaktım. Buraya gittikçe ekranda bir garipleşme oluyor.
Sana öyle geliyor.
Kanka ben suya hayatta girmem. Suya hayatta girmem.
Aa,
Suya hayatta girmem. Su çok korkunç.
Oo, kanka. Oo, oğlum bu ne?
Girdim artık senin yüzünden.
Holy crap. Aha. Oğlum dönüp dolaşıp aynı yere geldik.
Gene.
Şu tarafta mı bir şey var acaba?
Aynı anda mı ışık götüreceğiz dediğin gibi ki?
Hmm, olabilir.
Böyle oyunları hiç sevmiyorum ya.
Aa, orada ışık var.
Nerede?
Bu ne?
Neredesin lan?
Bu ne?
Lan neredesin?
Kanka burada bir şey var.
Kanka orası neresi?
Aa, butterfly.
O, o mu yoksa?
Kanka galiba. Aa, doğru açıyor aynen gel. Doğru ne? Kapıyı.
Doğru. Roblox Talk. Kanka neredesin?
<laughs> Buradayım.
Ben kapıya doğru gidiyorum.
Ben de o tarafa gidiyorum. Umarım bu kelebek işe yarar. Kelebek de tabii.
Kelebekse tabii. Kanki ne çıktı öyle bir anda, korktum, aşırı korktum.
Kanka benim ödüm patladı. Aha aynen.
Allah. Kanka hayır.
Kanka ben buraya girmek istemiyorum.
Ben evime geri dön.
Birader buradan ses geliyor.
Oradan çıkınca kesiliyor.
<laughs> Aynen gel gel. Gel gidelim. Lan nereye gidiyorsun? Gel şuraya.
Yok abi. Ben gelmem. Ya ya dolanayım dedim belki Türkler gibi.
<laughs>
Çin Seddi örmüşler.
Gel hadi gel.
Kanka yan yana olmazsak
<laughs> Bir de diyordu ben bu oyunu oynadım hiç korkunç değil kanka.
Dursana.
Gel.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Oğlum içeriden ses geliyor. B. Kanka yol ayrımı.
Görüşürüz.
Ne arayacağımızı bilmiyoruz ki.
Burada da var. Burada da yol ayrımı.
Abi kanka burası çok karanlık.
Elmel var lan burada.
Oğlum harbi lan bu eller ne?
Ben tekrar ortaya doğru geldim.
Kanka, kanka.
Ha?
Benim o tarafa doğru gel. O bağırma sesleri arttı. Çabuk koş.
Geldim.
Benim o tarafa, benim.
Tamam geldim, neredesin?
Yoksun oğlum, ortaya gelme. Benim olduğum yere doğru gel. Oğlum lan.
Kanka çıksak mı, ne yapsak?
Kanka ben burada altıma sıçarım.
En sağdayım şu an, en sağdayım.
En sağdasın da göremiyorum seni.
Bildiğin en sağa gittim. He, sürekli sağa gittim.
Bana doğru biri geliyor lan.
Kanka benim götüm yemedi, çıkacağım ben.
Kanka çıkma.
Kanka çıkacağım, harbi çıkacağım. Yemiyor, yok vallahi yemiyor.
Kanka çıkma. Çıkma. Oğlum bana sen
Niye?
gel.
Ne oldu?
Kanka bana sen bu şey neydi? Gel gel gel.
Kanka ya bu sesler ne kanka? Yok harbi
Gel gel. Gel
Kanka ben çıkacağım, yok vallahi çıkacağım.
gel.
Oğlum. Oğlum seslere bak, ne yapıyor ya bu?
Oğlum ses. Kanka porno film çekiyor. Kanka! Ananı s**eyim. Geliyor! Gelme!
<laughs>
Neredesin?
Kanka kanka sen neredesin ya?
Lan neredesin?
Arkaya doğru döndüm, sola doğru koşuyorum şu an.
Arkandayım, arkanda.
Geliyor mu?
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Gelsene oğlum.
Kanka ya. Harbi yemiyor kanka, yok çıkıyorum ben.
Gel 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 şuraya oğlum.
Kanka kalp atağı falan şimdi bir şeyler yiyeceğim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Gel gel şuraya gel.
Harbi diyorum sana.
Kanka gel, oyunun amacı bu, gel.
Kanka yok, bende harbi panik atak var.
Kanka.
Ananı sikeyim.